Yepyeni bir fc 25 videosundan herkese selamlar. FC 25'teyiz ve Emperyalizm videolarımıza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Dostlar, bugün fc 25 Emperyalizm videosunda İtalya Ligi vs Türkiye Ligi vs İspanya Ligi artı Qarabağ olacak. Haritamızın güncel hali şu anda bu şekilde. 60 tane takım var. Kazanan kaybedenin en iyi 2 oyuncusunu alacak sadece. 3 oyuncuyu almayacak ve bakalım nasıl sonuçlar ortaya çıkacak. Bu videoda sponsorumuz GameFix. GameFix offline oyunları paylaşımlı bir şekilde oynamanızı sağlayan bir oyun platformu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şu anda oyun fiyatları çok yüksek ve oyunları almak çok zor ama korsan oyunla uğraşmak istemiyor veya bilgisayarınızı virüslerden korumak istiyorsanız GameFix'te offline paylaşımlı oyunları kiralayabilirsiniz. Şöyle ana sayfada gezdiğimiz zaman Cyberpunk sadece 29 lira, fc 25 özel indirimleriyle Ultimate Edition hali 180 lira. Bunun dışında şu anda GameFix'te PlayStation oyunları da satılık aynı şekilde. Ekstra olarak GameFix'te yayıncılara ait çok güzel paketler de bulunuyor. Mesela bu bana ait bir paket. fc 25, FM24, FM23 sadece 99 TL ve şu ana kadar 380 tane satış gerçekleşmiş. İstediğiniz oyunları buradan seçip sepete ekleyebilirsiniz. Alışverişte tamamla butonuna tıkladıktan sonra adres ve iletişim bilgilerini girip banka havale yöntemi veya kredi kartıyla ödemeyi seçebilirsiniz. Ödemeyi tamamladıktan sonra WhatsApp iletişim adresinden bilgilerinizi paylaşarak çok hızlı bir şekilde oyunların key kodlarına veya hesapların kullanıcı adı şifrelerine ulaşabilirsiniz. Bu videoda bize sponsor olduğu için GameFix'e teşekkür ederim. 60 takımlı emperyalizmin çarkını çeviriyoruz artık. Çarkımız geldi ve dönmeye başladı. İlk takım Como. En yukarıda Real Madrid ve Galatasaray'da da sınırı var ortak. Bakalım ne tarafa doğru gidecek Como. Sağ tarafa doğru gitti Como ve Galatasaray'la eşleşti. Como Galatasaray maçı başladı ve Galatasaray 3-0'lık galibiyet alıyor. Osimhen Sara atmış golleri. Galatasaray ilk maçını kazanıyor ve Como eleniyor. Sergi Roberto ve Steferezza da Galatasaray'a transfer oluyor. Ve Galatasaray'ın da güncel 11'i şu anda bu şekilde. Galatasaray'da almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz olsun büyütüyor. Çark yeniden dönüyor. Gelen takım Real Valladolid. Yönü neresi olacak bakalım? Aşağı indi, eşleştiği takım Sevilla. Real Valladolid Sevilla maçı başladı. Sevilla 3-0'lık galibiyeti alıyor. Lukebakio, Sow ve Saul atmış golleri Real Valladolid'de eleniyor. Grealish ve Adio da Sevilla'ya transfer oldu Valladolid'den. Ve güncel 11'de şu anda bu şekilde Sevilla'nın. Sevilla'da almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyütüyor. Çark yeniden dönüyor. Ve Mallorca geldi. Mallorca tam haritanın ortasında, solunda Milan, sağında Eyüp var. Yukarı gitti, Antalyaspor'la eşleşti Mallorca. Mallorca Antalyaspor maçı başladı ve 3-0'lık Antalyaspor galibiyeti geldi. Dianapo ve Larsson attı golleri. Mallorca 3-0'lık kaybediyor. Sergi Darder ve Vedat Muriqi de Antalyaspor'a transfer oldu. Ve Muriqi ile Darder de ilk 11'ini ekliyoruz Antalyaspor'un. Haritanın da güncel hali şu anda bu şekilde dostlar. Çark yeniden dönüyor. Sevilla. Bakalım ne tarafa doğru gidecek? Sağ yukarı doğru gidiyor Sevilla. Ve eşleştiği takım Sivasspor. Sivasspor Sevilla maçı başladı. Sevilla 2-0'lık galibiyet alıyor. Golleri atan Lukebakio ile Saul olmuş. Rey Manaj ve Tolga Ciğerci de Sevilla'ya transfer oldu. Rey Manaj 11'e girdi Sevilla'da 76 overall'la.
Haritanın güncel halde şu anda bu şekilde. Çark yeniden dönüyor dostlar ve gelen takım Girona. Girona orta üst taraflarda Antalyaspor'a yakın, sola gitti, Kasımpaşa ile eşleşti. Girona Kasımpaşa maçı başladı ve 2-1'lik Kasımpaşa galibiyeti geldi. Büyük sürpriz, Rodriguez atmış, Miguel karşılık vermiş, uzatmalarda Da Costa atmış 111. dakikada ve Kasımpaşa 2-1'lik galibiyeti almayı bilmiş. Iskankov ve Herrera da Kasımpaşa'ya transfer oldu. Güncel 11'de şu anda bu şekilde Kasımpaşa'nın. Kasımpaşa'da almış olduğu bu galibiyetle alanını biraz daha büyüttü. Çark yeniden dönüyor dostlar. Ve gelen takım Kayserispor. Solda Trabzon, sağında Real Madrid var. Sol tarafa doğru gitti Kayseri, Trabzonspor'la eşleşti. Trabzonspor Kayserispor maçı başladı ve penaltılarla kazanan Trabzonspor olmuş. İkinci dakikada Ramazan atmış, 8. dakikada Edin Visca atmış, uzatmalara gitmiş maç, sonrasında da penaltılara gitmiş. Simon Banza, Zubkov ve Okay'ın attığı gollerle de Trabzonspor Kayserispor'u penaltılarla geçiyor. Mane ve Cardozo da Trabzonspor'a transfer oldu. Trabzonspor'un güncel 11'i de şu anda bu şekilde. Trabzonspor'da almış olduğu bu galibiyetle alanını biraz daha büyüttü. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Espanyol. Bakalım nereye gidecek Espanyol? Yukarı doğru çıkıyor ve eşleştiği takım Galatasaray. Espanyol Galatasaray maçı başladı ve 2-1'lik galibiyeti alıyor Galatasaray. Teyero atmış, Osimhen karşılık vermiş ve Yunus'un da attığı golle 2-1'lik galibiyeti almış Galatasaray. Garcia ve Puado da Galatasaray'a transfer oldu. Galatasaray'ın güncel 11'i de şu anda bu şekilde. Haritanın da güncel hali şu anda bu şekilde dostlar. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Antalyaspor. Sağ yukarı gittiler, Inter'le eşleştiler. Antalyaspor Inter maçı başladı. Inter 2-1'lik galibiyeti almayı bilmiş. Lautaro Martinez atmış. Vedat Muriç karşılık vermiş. Lautaro Martinez uzatmalarda ikinci golü atmış ve 2-1'lik galibiyeti almış Inter. Sergi Darder ve Vedat Muriqi de Inter'e transfer oldu. Inter'in de güncel 11'i şu anda bu şekilde dostlar. Inter'de almış olduğu bu galibiyetle alanını büyütmüş durumda. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Samsunspor. Samsunspor haritanın en sol altında. Sağ tarafa gitti, eşleştiği takım Lazio. Lazio Samsunspor maçı başladı. Lazio 3-1'lik galibiyeti almış. Ait Bennacer atmış. Guendouzi, Castellano ve Guendouzi'nin golleriyle 3-1'lik galibiyeti almayı bilmiş Lazio. Niçan ve Van Drongelen Lazio'ya gitti. Bu iki oyuncu da yetenekleri çok yüksek olmadığı için maalesef Lazio'nun ilk 11'inde yer alamayacaklar. Lazio da haritadaki konumunu almış olduğu bu galibiyetle beraber bayağı bir büyüttü arkadaşlar. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Empoli. Yönerisi olacak Empoli'nin. Sağ aşağı Atletico Madrid'le eşleşti Empoli. Empoli Atletico Madrid maçı başladı. 3-2'lik Empoli galibiyeti geldi. Fazlini atmış. Galan karşılık vermiş. Fazlini atmış. Maleh'le 3-1 yapmışlar. Griezmann'ın golü yetmemiş. Büyük bir sürpriz. Empoli Atletico Madrid'i eledi. Oblak'la Griezmann'la Empoli'ye transfer oldu. Güncel 11'de şu anda bu şekilde Empoli'nin. Empoli de almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyüttü. Son 50 takım ve çark dönmeye devam ediyor. 10 takım elendi şu ana kadar. Osasuna. Osasuna bakalım nereye gidecek? Sağa gitti, Udinese ile eşleşti. Osasuna Udinese maçı başladı. 3-2'lik Osasuna galibiyeti var. Budimir attı. Davis karşılık verdi. Tuavin'le 2-1 öne geçti Udinese ama Budimir ve Ryan'ın golleriyle Osasuna galibiyeti almayı bildi. Sanchez ve Sole Osasuna'ya transfer oldu. Güncel 11'de şu anda bu şekilde Osasuna'nın.
Osasuna da almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyütmüş oldu. Çark yeniden dönüyor dostlar ve gelen takım Milan. Milan haritanın ortasında, Inter'le de komşu şu anda yukarı çıktı, Atletik Bilbao ile eşleşti. Milan Atletik Bilbao maçı başlamak üzere 3-1'lik galibiyeti alıyor Milano. Jovic atmış, Rafael Leao atmış, Pulisic atmış, William Junior'ın attığı gol yeterli olmamış ve en iyi iki oyuncusunu alacak şimdi Milan Atletik Bilbao'nun. Nico Williams ve Unai Simon Milan'a transfer oldu. Milan'ın 11'i de bu şekilde. Milan'da almış olduğu bu galibiyetle haritadaki yerini büyütmüş olduğu ilk galibiyeti Milan'ın. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Adana Demirspor. Bakalım nereye gidecek Adana Demirspor? Sağa gitti. Villarreal'le eşleşti. Bildiğiniz üzere Adana Demirspor emperyalizmin en güçsüz takımlarından bir tanesi. Zor maç başladı. 3-2 kaybetmiş Adana Demirspor. Alex atmış, Ali Yavuz karşılık vermiş, Pepe atmış, Aliyu karşılık vermiş. Ayote'nin golüne karşılık verememiş Adana Demirspor. 3-2 kaybetmiş. Ravlion'la Aliyu da Villarreal'e transfer oldu. Bu oyuncular maalesef... Albion kaç yaşında lan? Oha 39. Bu oyuncular maalesef yeterli seviyede olmadıkları için Villarreal ilk 11'inde yer alamıyorlar. Haritanın da güncel hali şu anda bu şekilde. Çark yeniden dönüyor dostlar. Real Sociedad. Bakalım nereye gidecek Real Sociedad? Sol aşağı doğru iniyor ve eşleştiği takım Atalanta. Atalanta Real Sociedad maçı başladı ve 2-1'lik Real Sociedad galibiyeti geldi. Zappacosta atmış, Sucic karşılık vermiş, Brais Mendez de ikinci golü atmış. 2-1 kazanmayı bilmiş Real Sociedad. Lookman ve Carnesi de Real Sociedad'a transfer oldu. Güncel 11'de bu şekilde Real Sociedad'ın. Real Sociedad da almış olduğu bu galibiyet sayesinde alanını biraz daha büyütüyor. Çark yeniden dönüyor dostlar. Ve gelen takım Alanyaspor. Bakalım yönü neresi olacak Alanyaspor'un? Aşağı indi, Inter'le eşleşti Alanyaspor. Inter Alanyaspor maçı başladı. 2-1'lik galibiyeti almış Inter. Turan ve Dumfries atmış. Uijo'nun attığı gol yeterli olmamış. Vilhena ve Juanicho Inter'e transfer oldu. Bu oyuncular maalesef yeterli seviyede olmadıkları için Inter 11'inde yer alamayacaklar. Inter'de almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyüttü. Çark tekrardan dönüyor dostlar. Karabağ. Yukarı gitti, Napoli ile eşleşti Karabağ. Karabağ Napoli maçı başladı. 2-0'lık Napoli galibiyeti gelmiş. Lukaku ve McTominay atmış golleri. Venezia ve Zubir Napoli'ye transfer oldu. Bu oyuncular maalesef yeteri kadar yüksek olmadığı için overall'ları Napoli 11'inde yer alamıyorlar. Napoli'nin de şu anda haritadaki konumu bu şekilde dostlar. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Venezia. Bakalım ne tarafa gidecek Venezia? Aşağı indi, Bologna ile eşleşti. Venezia Bologna maçı başladı ve kazanan 3-1 ile Venezia oluyor. Cristiano atmış, Kike Perez atmış, Castro karşılık vermiş, Zerbin atmış, 3-1'e geçmiş Venezia Bologna'yı. Orsolini ve Freuler de Venezia'ya transfer oldu. Güncel 11'de bu şekilde Venezia'nın. Venezia'da almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyüttü dostlar. Son 43 takım ve çark dönmeye devam ediyor. Real Madrid direkt aşağı indi, Gaziantep FK ile eşleşti. Gaziantep Real Madrid maçı başladı. Gaziantep 3-2'lik galibiyeti alıyor. Tchouaméni ve Lungoyi golleri atmış. Lungoyi 2-1 yapmış. Sonrasında Maxim 3-1 yapmış. Tchouaméni'nin son golü yetmemiş. Ve Real Madrid çok erken bir şekilde, sürpriz bir şekilde Gaziantep FK'ya eleniyor. Beklenmedik sonuç, beklenmedik şok bir skor. Kylian Mbappe ve Vinice Gaziantep'e transfer oldu. Ve Gaziantep'in de güncel 11'i şu anda bu şekilde dostlar.
Haritanın da güncel hali şu anda bu şekilde. Çark yeniden dönüyor. Gelen takım Inter. Bakalım yönleri neresi olacak Inter'in. Aşağı indi Eyüpspor'la eşleşti Inter. Inter Eyüpspor maçı başladı. 2-1 Eyüpspor kazandı. Arka arkaya sürprizler geliyor. Önce Gaziantep, sonra Eyüpspor. Mkhitaryan atmış, Ampem karşılık vermiş. Thiam atmış, 2-1 ile geçmiş Eyüpspor Inter'i. Inter'in en iyi iki oyuncusuyla beraber kocaman bir alanı da alacak şimdi Eyüpspor. Lautaro Martinez ve Barella da Eyüpspor'a transfer oldu. Güncel 11'de şu anda bu şekilde Eyüpspor'un. Eyüpspor da alanını büyüttü. Lazio ile beraber en büyük alana sahip takımlardan bir tanesi. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Beşiktaş. Bakalım nereye gidecek Beşiktaş? Sol tarafa gitti, Getafe ile eşleşti Beşiktaş. Getafe Beşiktaş maçı başladı. Penaltılarla Beşiktaş tur atlıyor. Maç 0-0 bitmiş. Mario Rashica, Salih Uçan, Rafa Silva ve Masuaku'nun attığı penaltı golleriyle Beşiktaş Getafe'yi zor da olsa elemeyi başardı dostlar. Doria ve Milla da Beşiktaş'a transfer oldu. Ve Beşiktaş'ın güncel 11'i de şu anda bu şekilde dostlar. Beşiktaş'ta almış olduğu bu galibiyetli alanını büyüttü. Çark yeniden dönüyor dostlar. Gelen takım Valencia. Bakalım yönü neresi olacak? Aşağı indi ve Real Betis'le eşleşti Valencia. Valencia Real Betis maçı başladı ve 3-2'lik Real Betis galibiyeti geldi. Diego Lopez atmış, Altimira atmış, Rioja karşılık vermiş, Kuko 2-2 yapmış ve Antony 3-2'lik galibiyeti almasını sağlamış Valencia karşısında Real Betis'in. Mamardashvili ve Yosagaya Real Betis'e transfer oldu. Real Betis'te almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyüttü dostlar. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Trabzonspor. Yönü neresi olacak Trabzonspor'un? Sağ aşağı doğru indi Trabzonspor. Eşleştiği takım Genoa. Genoa Trabzonspor maçı başladı. 3-1'lik Trabzonspor galibiyeti geldi. Zubkov, Pinamonti karşılık vermiş. Banza ve Edemişa fişi çekmiş. Malinkovski ve Frendrup da Trabzonspor'a transfer oldu. Trabzonspor'un da güncel 11'i şu anda bu şekilde. Trabzonspor'da almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyütüyor. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Rayo Vallecano. Fenerbahçe ile dip dibeler, bakalım ne tarafa gidecek? Sola aşağı doğru gitti. Fenerbahçe ile eşleşti Rayo Vallecano. Rayo Vallecano Fenerbahçe maçı başladı. 2-1'lik Fenerbahçe galibiyeti geldi. En-Nesyri atıyor ilk golü. İkinci golde Paka'dan geliyor. 1-1'lik beraberlik oluyor. En-Nesyri maçın sonucunu tayin eden golü atıyor. 2-1 Fenerbahçe kazanmış oluyor. Fenerbahçe Rayo Vallecano'nun en iyi iki oyuncusuyla beraber alanını da alacak şimdi. Isi ve Garcia da Fenerbahçe'ye transfer oldu. Fenerbahçe'nin şu andaki güncel 11'de bu şekilde. Fenerbahçe'de almış olduğu bu galibiyetli alanını biraz daha büyüttü. Çark yeniden dönüyor. Ve gelen takım Torino. Sağında hemen Villarreal var. Aşağı indi Fenerbahçe ile eşleşti Torino'da. Fenerbahçe Torino maçı başladı ve kazanan 2-0'la Fenerbahçe oluyor. 2 golde Dzeko'dan gelmiş. Zapata ve Vlasic de Fenerbahçe transfer oldu. Bu oyuncular da yeterli seviyede olmadıkları için maalesef ilk 11'e giremiyorlar. Fenerbahçe'de almış olduğu bu iki galibiyetli alanını biraz daha büyüttü. Çark yeniden dönüyor dostlar ve gelen takım Kasımpaşa. Altında Eyüp var, üstte Parma var. Sağ yukarı gitti, Parma ile eşleşti Kasımpaşa. Parma Kasımpaşa maçı başladı ve 2-0'lık Kasımpaşa galibiyeti geldi. Wink ve Barak atmış golleri. Man ve Hernani de Kasımpaşa'ya transfer oldu. Ve Kasımpaşa'nın da güncel 11'i şu anda bu şekilde. Kasımpaşa'da tıpkı Galatasaray gibi alanını büyütmüş durumda. Çark yeniden dönüyor dostlar. Ve gelen takım Fiorentina.
Fiorentina tam sola gitti, Lecce ile eşleşti. Fiorentina Lecce maçı başladı ve 3-2'lik Lecce galibiyeti geldi. Beltran 1. dakikada atmış, Kristovic karşılık vermiş. Kristovic 2-1 yapmış, Gallo ile 3-1 olmuş Lecce. 3-1 öndeymiş, Comuzzo atmış, 3-2 bitmiş maç ve Lecce Fiorentina'yı yenerek en iyi iki oyuncusunu alacak Fiorentina'nın şimdi. Bana göre sürpriz bir galibiyet oldu. De Gea ve Moise de Lecce'ye transfer oldu. Ve güncel 11'de şu anda bu şekilde Lecce'nin. Lecce de almış olduğu bu galibiyetle alanını genişletti. Celta Vigo geldi. Bakalım yönü neresi olacak? Sağ tarafa doğru gitti, Roma ile eşleşti Celta Vigo. Celta Vigo Roma maçı başladı ve 3-0'lık Roma galibiyeti geldi. Shomurodov, Dovbyk ve Niçka attı golleri. Aspas, Mingueza Roma'ya transfer oldu. Güncel 11'de şu anda bu şekilde Roma'nın. Roma'da almış olduğu bu galibiyetle alanını biraz daha büyüttü. Çarkımızı çeviriyoruz. Gelen takım Başakşehir. Aşağı indi, Fenerbahçe ile eşleşti Başakşehir. Fenerbahçe Başakşehir maçı başladı ve kazanan 3-1 ile Fenerbahçe oluyor. Dzeko, Piontek karşılık vermiş, Talisca atmış, 3-1'lik galibiyeti almış Fenerbahçe. Piontek ve Yusuf Sarı da Fenerbahçe transfer oldu. Bu oyuncular da yetenek seviyesi düşük olduğu için maalesef Fenerbahçe ilk 11'inde yer alamıyorlar. Fenerbahçe almış olduğu bu galibiyetle alanını büyütmeye devam ediyor. Çark yeniden dönüyor dostlar. Ve gelen takım Hellas Verona. Dümdüz aşağı inenler Eyüpspor'la eşleştiler. Eyüpspor Verona maçı başladı ve penaltılarla maalesef eleniyor Eyüpspor. Verona'da Tensket atmış. Halil Akbunar ve Lautaro Martinez Eyüpspor'un 2-1 öne geçmesini sağlamış. Tenges'in attığı diğer golle de maç uzatmalara gitmiş. Penaltılarda da Hellas Verona galibiyet almayı başarmış. Eyüpspor'un iki oyuncusunu alacak şimdi Verona. Martinez ve Barella Verona'ya transfer oldu. Tekrar İtalya Ligi'nin yolunu tuttu bu iki oyuncu. Ve güncel 11'i de bu şekilde Verona'nın şu anda. Verona'da almış olduğu galibiyetle beraber alanını kocaman yaptı. Eyüpspor'da elenen bir diğer takım oldu. Lazio geldi Çark'tan. Sandra Betis önünde Lecce var. Lecce ile eşleşti Lazio. Lazio Lecce maçı da başladı ve penaltılara giden maçı Lazio kazanıyor. Castellanos atmış, King karşılık vermişti Lecce'den. Dia Castellanos ve Vegino'nun golleriyle de kazanmayı biliyor Lazio. Şimdi Lecce'nin en iyi iki oyuncusunu alacak Lazio. De Gea ve Moise de Lazio transfer oldu. Ve Lazio'nun da güncel 11'i şu anda bu şekilde. Lazio almış olduğu galibiyetlerle alanı büyütmeye devam ediyor dostlar. Son 29 takım ve çark dönmeye devam ediyor Roma. Roma bakalım kimle eşleşecek? Yukarı çıktı, Roma Empoli ile eşleşti. Roma Empoli maçı başladı. 3-2'lik Empoli galibiyeti geldi. Manu Kone attı. Esposito karşılık verdi. Griezmann'la 2-1 öne geçti Empoli. Pellegrini 2-2 yaptı. Solbakken 3-2 yapmış ve Empoli Roma'yı eliyor. Dybala ve Hummels Empoli'ye transfer oldu. Empoli'nin de güncel 11'i şu anda bu şekilde dostlar. Empoli de almış olduğu bu galibiyetle alanını büyüttü. Çark yeniden dönüyor. Gelen takım Galatasaray. Yönü neresi olacak Galatasaray'ın? Sağ aşağı indi, Kasımpaşa ile eşleşti Galatasaray. Kasımpaşa Galatasaray maçı başladı. Galatasaray 4-3'lük galibiyet alıyor. Tiskanko atmış. Barış ve Yunus 2-1 yapmış maçı. Da Costa ile 2-2 olmuş. Frankowski 3-2 yapmış. Osimhen 4-2 yapmış. Herrera karşılık vermiş. 4-3 bitmiş. Ve Kasımpaşa güçlendirmiş olduğu kadrosuyla eleniyor maalesef Galatasaray'a. Eleniyor Galatasaray'a. Tiskanko ve Herrera da Galatasaray'a transfer oldu. Galatasaray'ın güncel 11'i de şu anda bu şekilde, gayet güçlendi Galatasaray. Galatasaray da almış olduğu bu galibiyetle alanını iyice büyüttü. Takımlar birer birer elenmeye devam ediyor. Beşiktaş geldi şimdi. Bakalım yönü neresi olacak Beşiktaş'ın?
Sağ yukarı doğru gitti, Göztepe ile eşleşti Beşiktaş. Göztepe Beşiktaş maçı başladı ve 3-1'lik Beşiktaş galibiyeti geldi. Immobile, Rafa Silva, Gedson atmış. Yuan da Göztepe'nin tek golünü atıyor arkadaşlar. Romulo ve Liste Beşiktaş'a transfer oldu. Bu oyuncular maalesef yeterli seviyede olmadıkları için Beşiktaş 11'inde yer alamayacaklar. Beşiktaş almış olduğu bu galibiyetle alanını biraz daha büyüttü. Çark yeniden dönüyor dostlar. Juventus. Yukarı çıktı, Monza ile eşleşti Juventus. Juventus Monza maçı başladı ve 4-0'lık Juventus galibiyeti geldi. İlk yarı gol gelmemiş. İkinci yarıda Douglas Luiz, Kenan Yıldız, Nicola Gonzalez ve Kolo Muani'nin golleriyle 4-0'lık rahat bir galibiyeti almış Juventus. Pessina ve Sensi de Juventus'a transfer oldu. Juventus'un güncel 11'i de şu anda bu şekilde dostlar. Juventus da almış olduğu bu galibiyette haritadaki yerini büyüttü. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Beşiktaş tekrardan. Aşağı indi ve Sevilla ile eşleşti Beşiktaş, zor rakip. Beşiktaş Sevilla maçı başladı ve penaltılarla kazanan Beşiktaş oluyor. Gudelj atmış, 1-0 öne geçmiş Sevilla. Milla karşılık vermiş. Rafa Silva ile 2-1 yapmış Beşiktaş. Gudelj ile 2-2 olmuş. Uzatmalarda Masuaku 3-2 yapmış. Ray Manay 3-3 yapmış. Penaltılarda Joao Mario ve Immobile atmış golleri. Tur atlayan takım Beşiktaş olmuş. Lukebakio ile Suso da Beşiktaş'a transfer oldu. Beşiktaş'ın da güncel 11'i şu anda bu şekilde. Beşiktaş da alanını büyütmüş ve kendisini de geliştirmiş durumda şu anda. 24 takımlı çark dönmeye devam ediyor. Gelen takım Real Sociedad. Aşağı iniyor, Fenerbahçe ile eşleşiyor. Güçleri birbirine oldukça yakın iki takımın maçı başladı ve kazanan 3-1 ile Fenerbahçe oluyor. En-Nesyri Lookman, En-Nesyri Dzeko atmış golleri, 3-1'lik galibiyeti almış Fenerbahçe. Remiro ve Lookman da Fenerbahçe transfer oldu. Güncel 11'de şu anda bu şekilde Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'nin de haritadaki konumu bu şekilde dostlar. Çark yeniden döndü ve Trabzonspor geldi. Trabzonspor'un yeri neresi olacak? Direkt aşağı indi, Juventus'la eşleşti Trabzonspor. Trabzonspor Juventus maçı başladı ve kazanan 3-1 ile Juventus oluyor. Banza atmış, Kenan Yıldız atmış, Bremer atmış ve Kolo Muani atmış golleri. Trabzonspor'un en iyi iki oyuncusu da Juventus'a gidecek şimdi. Banza ve Savic Juventus'a gitti. Ve güncel 11'de bu şekilde Juventus'un. Ve haritanın da güncel hali bu şekilde. Çark yeniden dönüyor. Gelen takım Lazio. Lazio sağ aşağı gitti, Real Betis'le eşleşti. Lazio Real Betis maçı başladı ve Lazio 3-2'lik galibiyeti almış. Zaccagni atmış, Isco karşılık vermiş, Dia atmış, Lo Celso karşılık vermiş, Keane atmış. Kimse karşılık verememiş ve Lazio Real Betis'i 3-2 ile geçiyor. Mamardashvili ve Isco Lazio'ya transfer oldu. Güncel 11'de bu şekilde Lazio'nun. Lazio da almış olduğu bu galibiyetle alanını biraz daha büyüttü. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Milan. Sola gitti, Villarreal eşleşti Milan. Villarreal Milan maçı başladı ve penaltılara giden maçı Milan zorla olsa kazanmış. Pulisic atmış, Kiko atmış, penaltılara gitmiş Milan 5 penaltının 5'ini de isabetli bir şekilde tur atlayan taraf olmuş. Moreno ve Baia da Milan'a transfer oldu. Milan'ın güncel 11'i de bu şekilde. Haritanın da güncel hali bu şekilde dostlar. Çark yeniden dönüyor, gelen takım Verona. Yukarı çıktı, Verona Osasuna ile eşleşti. Verona Osasuna maçı başladı. Penaltılarda Osasuna kazanmış. İlk gol Alex'ten gelmiş. Tenges atmış. Budimir karşılık vermiş. Lautaro Martinez uzatmalara götürmüş ama penaltılarda Osasuna maçı kazanmayı biliyor. Martinez ve Barella da Osasuna'ya transfer oldu. Güncel 11'de bu şekilde Osasuna'nın. Osasuna da almış olduğu bu galibiyetle alanını biraz daha büyütüyor. Çark yeniden dönüyor. Hala maç yapmayan birçok takım var ve onlardan bir tanesi olan Deportivo Alaves. Bakalım ne tarafa gidecek Deportivo.
Sağ tarafa gitti, Galatasaray'la eşleşti Deportivo Alaves. Deportivo Galatasaray maçı başladı. Galatasaray 4-2'lik bir galibiyet almış. Sara atmış, Koneçi karşılık vermiş, Sanchez atmış, Diskankov Sara ve Kike son golü atmış ama 4-2'lik galibiyeti almayı bilmiş Galatasaray. Dostlar, unutmadan bu videoyu like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Jordan ve Vicente de Galatasaray'a transfer oldu. Bu oyuncular yeterli seviyede olmadığı için maalesef Galatasaray ilk 11'inde yer alamayacaklar. Haritanın da güncel hali bu şekilde. Çark yeniden dönüyor. Gelen takım Beşiktaş. Bakalım nereye gidecek Beşiktaş? Sol yukarı gitti ve Leganes'le eşleşti. Beşiktaş Leganes maçı başladı ve 3-1'lik Beşiktaş galibiyeti geldi. Oscar atmış, Paulista ve Luka Bakio ve Luka Bakio'nun golleriyle 3-1'lik galibiyeti alan taraf Beşiktaş oldu. Tapia ile Dimitrovic de Beşiktaş'a transfer oldu. Bu oyuncular da maalesef Beşiktaş seviyesinde olmadıkları için ilk 11'de yer alamıyorlar. Beşiktaş almış olduğu bu galibiyetle alanını bitmeye devam ediyor. Son 17 takım ve çark dönmeye devam ediyor dostlar. Çaykur Rizespor ilk defa maç yapacak. Sol tarafa doğru gitti, Osasuna ile eşleşti. Rizespor Osasuna maçı başladı. 4-1'lik Osasuna galibiyeti geldi. Boyama Alexis attı. Veresinovic farkı 1'e indirdi. Lautaro Martinez, Moi Gomez 4-1'lik bir galibiyet. Gezal ve Grbic de Osasuna'ya transfer oldu. Bu oyuncular da maalesef Osasuna seviyesinde olmadıkları için ilk 11'de forma giyemiyorlar. Osasuna da almış olduğu bu galibiyet alanını bir kez daha büyüttü. Çark yeniden dönüyor. Gelen takım Cagliari. Cagliari ortalarda sol tarafa doğru gitti, Fenerbahçe ile eşleşti. Fenerbahçe Cagliari maçı başladı. 2-1'lik galibiyeti alıyor Fenerbahçe. En-Nesyri atmış, Talisca atmış, Piccoli karşılık vermiş, yeterli olamamış. Luperto ve Yeremina Fenerbahçe transfer oldu. Bu oyuncular Fenerbahçe seviyesinde olmadıkları için maalesef ilk 11'de forma giyemeyecekler. Haritanın da güncel hali şu anda bu şekilde dostlar. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Gaziantep FK. Sağ tarafa doğru gittiler ve eşleştikleri takım Galatasaray. Gaziantep'te çok önemli iki isim Mbappe ve Vinicius var. Bakalım ne olacak? 3-1'lik Galatasaray galibiyeti geliyor. Sara atmış, Osimhen atmış, Badou karşılık vermiş, Osimhen atmış ve Mbappe ile Vinicius artık Galatasaray'ın oyuncusu olacak. Mbappe ve Vinicius Galatasaray'a geçiyor. Ve şu anda Galatasaray'ın güncel 11'i de bu şekilde. Galatasaray'da almış olduğu galibiyetle alanını biraz daha büyüttü. Çark yeniden dönüyor. Gelen takım Fenerbahçe. Bakalım önü neresi olacak Fenerbahçe'nin? Fenerbahçe aşağı indi, Lazio ile eşleşti. Fenerbahçe Lazio maçı başladı ve 2-1'lik galibiyet alıyor Fenerbahçe. Lookman atıyor, Isco karşılık veriyor, En-Nesyri atıyor, 2-1 kazanıyor Fenerbahçe. Mamardashvili ve De Gea Fenerbahçe'ye gidiyor. İki kaleci birden geliyor, 85 overall ikisi de. Fenerbahçe'de kale emin ellerde, Mamardashvili kalede. Haritanın güncel hali bu şekilde. Çarkı çeviriyoruz tekrardan. Gelen takım Napoli. Sol tarafa gitti, Beşiktaş'la eşleşti Napoli. Beşiktaş Napoli maçı başladı ve 3-2'lik Napoli galibiyeti geldi. Beşiktaş elendi. Svensson atmış, Spinazzola karşılık vermiş, Raspadori atmış, Gedson karşılık vermiş ama McTominay 86. dakikada attığı gole maalesef karşılık verememiş Beşiktaş. Rafa ve Immobile Napoli'ye transfer oldu. Ve Napoli'nin de güncel 11'i şu anda bu şekilde. Haritanın da güncel hali bu şekilde arkadaşlar. Napoli alanını büyüttü aldığı galibiyet sayesinde. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Fenerbahçe. Sağ yukarı gitti Fenerbahçe, eşleştiği takım Hatayspor. Fenerbahçe Hatayspor maçı başladı. 3-2'lik galibiyeti alıyor Fenerbahçe. Stranderberg ve Botoba Fenerbahçe'ye katılıyor ama bu oyuncular yeterli seviyede olmadığı için maalesef ilk 11'de forma giyemeyecekler. Haritanın da güncel hali şu anda bu şekilde. Çark yeniden dönüyor. Gelen takım Osasuna. Bakalım Osasuna ne tarafa doğru gidecek?
Aşağı indi direkt Osasuna ve eşleştiği takım Empoli. Osasuna Empoli maçı başladı ve 3-2'lik Empoli galibiyeti geldi. İlk yarıda gol sesi çıkmamış arkadaşlar. İkinci yarıda Dybala atmış, Boyomo karşılık vermiş ve maç uzatmalara gitmiş. Solbakken atmış, Henderson atmış. Lautaro'nun attığı gol yeterli olmamış Osasuna'da da. Ve Empoli şimdi gidecek. Osasuna'nın en iyi iki oyuncusunu alacak. Lautaro Martinez ve Barella Empoli'ye transfer oldu. Ve güncel 11'de bu şekilde Empoli'nin. Empoli de almış olduğu bu galibiyetle çok büyük bir alana sahip oluyor. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Milan. Yönü neresi olacak Milan'ın? Sol aşağı doğru indi Milan, eşleştiği takım Napoli. Milan-Napoli maçı başladı ve 3-1'lik Napoli galibiyeti geldi. Politano atmış, Leao karşılık vermiş, Lukaku atmış, son golde Raspadori atmış, 3-1 ile geçmiş Napoli Milano'yu. Maignan'la Hernandez de Napoli'ye transfer oldu. Ve güncel 11'de bu şekilde Napoli'nin. Napoli'de haritada büyümeye devam ediyor dostlar. Çark yeniden dönüyor. Ve gelen takım Galatasaray. Bakalım ne tarafa gidecek Galatasaray. Sağ tarafa gitti, Empoli ile eşleşti Galatasaray. Empoli Galatasaray maçı başladı. 2-1'lik Galatasaray galibiyeti geldi. Sanchez atmış Galatasaray'da, Barella karşılık vermiş. Tsygankov atmış, 2-1 ile Galatasaray geçmiş. Empoli'de Oblak ve Martinez de Galatasaray'a transfer oldu. Empoli gerçekten bu emperyalizm videosundaki en çok sürpriz yapan takımlardan bir tanesiydi. Oblak, Martinez, Griezmann, Barella, Dybala, Hummels gibi mükemmel topçulara sahipti. Ama maalesef Galatasaray'la eşleşmeleri onlar için en büyük problem oldu belki de. Ve şu anda da güncel 11'i bu şekilde Galatasaray'ın. Ve haritanın da güncel hali bu şekilde. Çark yeniden dönüyor. Ve Konyaspor. Konyaspor'da hiç maç yapmayan takımlardan bir tanesiydi. Sol tarafa gitti, Juventus'la eşleşti. Konyaspor Juventus maçı başladı. Ve 3-2'lik Juventus galibiyeti geldi dostlar. Kopernis 60, İbrahimovic karşılık vermiş. Kolo Muani, Kolo Muani 60, Pedrinho karşılık vermiş. Yetmemiş. Ve rahat bir galibiyet Juventus için. Konyaspor'un 11'inde Juventus'un kadrosunda oynayabilecek herhangi bir oyuncu olmadığı için maalesef ilk 11'de kimseyi alamıyoruz Konyaspor'dan. Haritanın güncel hali de şu anda bu şekilde dostlar. İyice takımlar azalmaya başladı. Çark yeniden dönüyor ve gelen takım Venezia. Yukarı giderse Barcelona, diğer türlü Galatasaray'la eşleşecek ve Venezia Galatasaray'la eşleşti. Venezia sadece 3,5 yıldız, saçma sapan bir sürpriz istemiyoruz bu maç ve 3-0'lık rahat bir Galatasaray galibiyeti geliyor. Tsygankov atıyor, Lautaro atıyor, Mbappe atıyor. Gerçekten mükemmel oldu Galatasaray'ın kadrosu. Durdurulamayacak kadar güçlü şu anda Galatasaray bence. Orsolini ve Freuler de Galatasaray'a transfer oldu. Ve Galatasaray'ın da güncel 11'i şu anda bu şekilde arkadaşlar. Bu arada artık pozisyondan dolayı Barcelona sadece Galatasaray'la eşleşebilir. Galatasaray elenmediği müddetçe. Çark yeniden dönüyor dostlar. Ve gelen takım Galatasaray. Yönü neresi olacak Galatasaray'ın? Aşağı indi direkt Napoli ile eşleşti Galatasaray. Napoli Galatasaray maçı başladı ve kazanan 2-1 ile Galatasaray oluyor. Vinice atmış, Neres karşılık vermiş. Eren Elmalı atmış. Sol bek Eren Elmalı da ikinci golünü bulan isim olmuş Galatasaray'ın ve Napoli'de elendi. En iyi iki oyuncusunu alacak şimdi Napoli'nin de Galatasaray. Maignan ve Hernandez Galatasaray'a transfer oluyor. Galatasaray'ın güncel 11'i de şu anda bu şekilde dostlar. Galatasaray artık haritanın en büyük takımı tartışılmaz bir şekilde ve kadro gücü de çok yüksek. Çark yeniden dönüyor dostlar ve gelen takım Juventus. Bakalım yönü neresi olacak Juventus'un? Sol tarafa gitti, Fenerbahçe ile eşleşti Juventus. Juventus Fenerbahçe maçı başladı ve 3-2'lik Juventus galibiyeti geldi maalesef. Douglas Luiz ve Talisca 1-1'lik beraberlikle ilk yarı bitmiş. İkinci yarıda Thuram atmış, Gonzalez atmış, En-Nesyri karşılık vermiş ama yeterli olmamış maalesef. Ve Fenerbahçe 3-2 ile turdan elenen takım oluyor. Emperyalizmden eleniyor. Mamardashvili ve De Gea Fenerbahçe'den bu sefer Juventus'a transfer oldu. İki kaleci beraber geziyorlar. Mamardashvili de kaleye geçti Juventus'ta. Juventus'un da güncel kadrosu bu şekilde. Juventus da almış olduğu bu galibiyetle alanını büyüttü bayağı arkadaşlar. Haritanın sol tarafını almış oldu. Çark yeniden dönüyor dostlar ve Bodrum FK.
Bodrum FK bakalım ne tarafa doğru gidecek? Sağ Galatasaray, sol Juventus, aşağı indi ve Juventus'la eşleşti Bodrum FK. Bodrum FK Juventus maçı başladı. 2-1'lik mağlubiyet alıyor Bodrum. Kolo Muani ve Kenan Yıldız atmış. Puşkaş karşılık vermiş. Enis Bardi ve Herelle de Juventus'a transfer oldu. Bu oyuncular maalesef düşük yeteneklerinden dolayı Juventus ilk 11'inde forma şansı bulamayacaklar. Haritanın güncel hali de şu anda bu şekilde dostlar. Çarkı çeviriyoruz ve gelen takım Galatasaray. Seçimi zaten Galatasaray yapacaktı aslında. Yine Galatasaray oldu. Sol tarafa gitti. Juventus'la eşleşti. Barcelona finale çıktı dostlar. Galatasaray Juventus maçı başladı ve Galatasaray 2-1'lik galibiyet alıyor. Mbappe atmış, Kenan Yıldız karşılık vermiş. Herrera atmış. Yeterli olmuş Galatasaray'ın tur atlaması için. Galatasaray'da Barcelona ile Emperyalizm videosunda finale çıkacak birazdan. Galatasaray belki de şu anda en çok ihtiyacı olan mevki olan stopere de Bremer transferini yapıyor ve Mamardashvili de yanında promosyon olarak geliyor. Galatasaray Bremer transferiyle beraber de şu anda Emperyalizm'in de kadrosunu tamamlamış oluyor. En düşük oyuncusu Sergio Roberto 79 overall. Onun dışında da herhangi bir problem yok. Bence kadrosu gayet sağlam şu anda. Haritanın da güncel hali şu anda bu şekilde. Galatasaray kocaman bir şekilde şu anda finaldeki rakibi olan Barcelona'yı bekliyor. Barcelona bir tane maç bile yapmadı bu emperyalizmde. Umarım Barcelona'yı yenecek Galatasaray. Final maçına geçmeden önce videoya hala like atmadıysanız like atıp kanala abone olursanız da çok sevinirim. İki takımın da güncel 11'i şu anda bu şekilde, güçleri birbirine gerçekten çok yakın iki takım. Hatta Galatasaray bence biraz daha güçlü. Zorlu maç başladı. Tsygankov.
League final coming right up. It's Galatasaray Barcelona.
Başarılar Galatasaray. Oy, çok güzel pas. Lautaro olmadı. Önde Olmo, Lewandowski olmadı. Offside. Mbappe, Tsygankov olmadı. Ve ilk yarı golsüz bitiyor. Hiçbir pozisyon da olmadı kayda değer. Oblak çıkartıyor. Lewandowski vurdu, olmadı. Rafinha, Yamal direkt. Lamine Yamal direğe vurdu. Mertens. Mertens vurdu yine ki pena. Varzi tehlikeli bir noktadan frikik kullanacak Galatasaray, dakikalar 90. Freuler oyuna girdi. Herrera oyundan çıktı. Topun başında Kylian Mbappe var. Dakika 91. Lautaro Martinez de geldi. Mbappe bıraktı. Martinez 90 artı 1'de geldi gol. Yok böyle frikik, yok böyle bir gol. Lautaro Martinez.
Because they're almost there.
Galatasaray Emperyalizm finalinde 90 artı 1'de buldu golü. Son şanslar ve başarılı olamıyor Pedri Barcelona. Galatasaray Emperyalizmin şampiyonu oluyor. Taraftarlar görüntüde son dakikada gelen golle uzatmaya gitmeden kurtuldu Galatasaray. Lautaro Martinez attı golü. Barcelona'yı da haritadan sildik ve haritanın güncel hali bu şekilde. Emperyalizmin kazananı Galatasaray oluyor. Galatasaray İtalya İspanya Ligi'nin bulunduğu, hatta Karabağ'ın bulunduğu bu zorlu 60 takımlı emperyalizmde birçok maç kazanarak kadrosunu çok güçlendirerek güzel bir şekilde şampiyon olmayı biliyor. Uzun zamandır emperyalizmlerde Galatasaray'da şampiyon olmamıştı. Bu da güzel bir video oldu. Eğer video hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve hype desteği göndermeyi unutmayın. Seviliyorsunuz dostlar. Fikirlerinizi bekliyorum. Bay bay.